Slot Oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz. 5000 liralık kasayla karşınızdayım bugün. Güzel bir kazanç almayı umut ediyoruz. Bakalım bugün Prenses bize neler verecek. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her gün ama her gün yeni yeni oyunlarla beraberim sizlerle. 22'den oynuyorum, 16 atıyor, 7 atıyor. Olmaz. Hiç hoş hareketler değil beklediğimiz bunun tarz şeyler. Bir de bunlara çarpan tabii ki. Tek başına hiçbir işe yaramıyor. Dırın. Evet, çarpan alayım. 3, 6, bir tane daha. Az oldu o. Alayım bir tane daha. Ablam.
Cosmic riches.
Süper. Hadi bakalım 1000 TL kâra geçtik. Devam. Bugün güzel gibi duruyor Starlight. Bir de Scatter. Hop 2 geldi. Boş yapma, boş yapma. Dolu dolu gel bize. Şöyle birazcık arpasını arttıralım arkadaşlar kârdayken. Bakarsınız bala şansa bir 4 tane tuttururuz. Oradan yürürüz. Bir onun denemesini yapalım. Uy, çarpanı. Tın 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 tın.
Stardust magic.
Boş gelmedi. Turkuaz var. Ne var? Sarı gelir mi? Geldi. İyi. Ara ödemeler doyurucu en azından. Bu sırada bildiğim, güvendiğim, inandığım ve sürekli olarak oyun oynadığım siteleri de yorumlarda sizlerle paylaştım dostlar. Bilmediğiniz yerlere paranızı kaptırmanızı istemem. Ayrıca siteler hakkında da sormak istedikleriniz olursa Telegram üzerinden bana istediğiniz her an ulaşabilirsiniz.
Tın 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 tın. Gelir mi taç be? Üstleri boş tabii ki. Çok az geliyor ya. O taçlardan hani çok az yakalayabildim şimdiye kadar da. Bir scatter 2 o zaten. Scatter daha çok geliyordur eminim. Tın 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 tın. Hadi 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 hadi. At bir şeyler daha. Bakiyeyi kıstık diye mi böyle yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kalpler. Çarpan. Yemedi bu sefer. Özledik ama scatter'ını. Biliyor musun? O 3'te kaldık. Hadi bir doldur şuraları şöyle. Ay, tam da lafımın üstüne.
Ends.
Hadi bakalım.
Let's go to the stars.
4 geldi, boş geldi.
Stars.
20 geldi, boş geldi. Hadi abi. Hadi abi. Ver çarpanı şimdi, ver o 20'leri ya.
Constellation kiss. Constellation kiss.
Nasıl bir boş oyun. Nasıl bir boş oyun.
Meteor blast.
Tüh.
Meteor blast.
Bildiğin oyun dalga geçti ya.
Stardust magic.
Yeşil devam et bari. İnsafsız.
Celestial bliss.
<laughs> Yani bunu da yapmasan olmaz.
Congratulations.
Gerçekten büyük ayıp. Büyük ayıp.
Ah.
Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Kusura bakmayın, kısa bir pause yapmak zorunda kaldım. Hadi bakalım. Diğer scatter'ı da bulup İyice bir modumuzu yerine getirmek istiyorum açıkçası. Tan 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 tan. Hadi ama, hadi ama. Oy çarpan ver bari. Ver çarpanı baba. Oğlum at şuna bir 50-100. Artık gönlünden ne koparsa dedim ama sıfır hiç. Zero. Tekte bırakıyor. Tekte bırakıyor. Tekte bırakma ya. Düşürürüz o zaman hacı. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. İyice bir düşürelim. Şimdi inceden yükselttiğinde basacağız baba. Tan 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 tan. Haydi prenses. 6 geldi. Bunun devamı gelir. Güzel. Güzel. Aa! Yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi. Haydi dostum be. Arkadaşlar. Başladığım yerde bırakıyorum oyunu. Zarara gitmeye pek bir niyetim yok. Bugünlük böyle olsun. Daha sonra bunun acısını çok pis çıkartacağım. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda, yeni bir günde görüşmek dileğiyle. Bay bay.